Muğla Çevre Platformu 29. Genel Meclis Buluşması 3-4 Haziran tarihlerinde Bodrum'da yapılıyor. Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi'nde yapılan toplantıya MUÇEP'in 8 meclisi Bodrum, Datça, Fethiye, Gökova, Marmaris, Menteşe, Milas ve Köyceğiz'den üyeler katıldı. Toplantıya ayrıca çeşitli sivil toplum kuruluşlarından üyeler de katıldı. Muğla Çevre Platformu'nun kuruluşu ve faaliyetleri hakkında bir konuşma yapan MUÇEP Bodrum Eş Sözcüsü Umay Karabaş şunları dile getirdi.
2016 yılında Kasım'da Oktay Ekinci Anma Günü'nde Muğla Mimar Odası'nın yaptığı toplantıda doğal sitlerle ilgili bir takım değişikliklerin yapılacağı bilgisini öğreniyor kamuoyu aslında. Bir takım haritaların geldiği ve doğal sitlerin baştan değerlendirileceği, bir takım raporların hazırlandığı ve bunun üzerine Muğla'nın dört bir tarafından sivil toplum örgütlerinden, yurttaşlardan insanlar bir araya geliyorlar. Aralık 2016'da Akyaka'da ve aslında bir platform kurma, Muğla Çevre Platformu kurulmasının kararı Akyaka'da alınıyor 2016 yılında 4 Aralık'ta. 2017 Ocak'ta da Marmaris'te artık Muğla Çevre Platformu'nun kurulduğu duyuruluyor. 2017'den beri, yani aslında 2023'teyiz, 6 yıllık bir geçmişi var MUÇEP'in. MUÇEP'in şu anda 8 tane yerel meclisi var. Alfabetik sırayla Bodrum, Datça, Fethiye, Gökova, Menteşe, Milas, Marmaris ve Köyceğiz. Tam alfabetik olmadı, pardon. Aynı zamanda çalışma grupları ve komisyonları var. Spesifik konularda çalışma yapmak, acil gündemleri değerlendirmek ve gerekirse devam etmek üzere. Komisyonlarda Bilim Komisyonu gibi, Medya ve Halkla İlişkiler Komisyonu gibi komisyonları var. Komisyonlar daha devam eden çalışma gruplarından farklı olarak hep devam etmesi gereken gruplarımız diye denebilir. MUÇEP sadece Muğla ile ilgili değil, aynı zamanda ülkenin geri kalanı ile ilgili de mücadelelerde ortaklaşan bir platform. 2018 yılında Ekoloji Birliği'nin kurucuları arasındayız aynı zamanda.
Toplantıya katılan sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri de konuşma yaparak çevre mücadelesine devam edeceklerini söylediler. Toplantı, çevreci Itri Levent Erkol, bilim kurgudan hakikat ötesine gezegenin krizleri, büyük resmi görmek, Doktor Sebahat Genç, hava kirliliği, iklim krizi ve sağlık etkileri ve çevreci Deniz Gümüşel, çoklu krizler içinden ekoloji mücadelesine bakış başlıklı sunumuyla devam edecek. Genel Meclis buluşması çerçevesinde 4 Haziran Pazar günü Aspat, Gökburun, Cennetkoy ve Akbelen ziyaretleri yapılacak.